Efendim merhaba. Bugün bir ailenin kendi hanesinde birbirlerine karşı ne gibi sorumlulukları var? Ne gibi nezaket kurallarına, saygı kurallarına uymaları gerekir? Bununla ilgili ufak ufak bilgiler paylaşmaya gayret edeceğim. Arzu ederseniz hemen başlayalım. Nezaket kuralları kişinin kendisini değerli hissetmesine ve karşı tarafa verdiği değerle yakından alakalı. Bununla ilgili bilimsel çalışmalar var. Yani nazik bir insanla iletişim kurduğumuz zaman beyinde mutluluk hormonu salgılanıyor ve kişi kendisini güvende hissediyor. Zaten beynimizin aradığı temel hususlardan, soru işaretlerinden bir tanesi bu. Güvende miyim, değil miyim? Eğer güvende hissedebiliyorsak orayla alışverişimiz devam ediyor. İrtibatımız, görüşmemiz, randevularımız veya buna benzer şeyler tamamen artık daha sağlıklı bir hale gelebiliyor. Şimdi aynısını aile içinde nasıl sağlayabiliriz? Hangi konulara dikkat etmemiz gerekiyor? Birinci kuralımız iletişimde en önemli olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi dinlemek. Dinlemek Muhammedi bir edeptir der eskiler. Peygamber Efendimiz dinlerken bütün vücudunu dönerek dinlermiş, mübarek başı dahil. O yüzden biz mesela dinleme eğitimlerimizde şunu söyleriz. Ayak uçlarınıza dikkat edin. Kişiyi dinlerken ayak uçlarınız nereyi gösteriyor? Duygular en çok ele ve ağız çevresine, düşünceler ayak ve göz çevresine yansır. Dinlemek aile içi iletişimde nezaket kuralları noktasında birinci başlığımız. Yaşı ne olursa olsun, unvanı ne olursa olsun mutlaka aile üyelerinin birbirini dinlemesi, geri bildirim vermesi çok önemli. İyi bir iletişim uzmanı geri bildirim ustası der Murat Kaplan hocam. Hem dinleyeceğiz hem geri bildirim vereceğiz. Dinlemekten kasıt da şudur. Ben polis telsizi örneğini çok veriyorum. Polis telsizine birisi bastığı zaman karşı tarafın konuşma ihtimali yok. Bastı, önce konuşacak, konuşacak. Karşı taraf en fazla birkaç geri bildirim verebilir. Ama onun sözünü kesmek olmaz. Dinlemede söz kesilmez. Dinlemede sıra bana gelsin dinlemesi yapılmaz. Noktayı koymasını bekleyeceğiz. Soru işaretini koymasını bekleyeceğiz. Sonrasında yine dinleme işine veya iletişim işine devam edebiliriz. Burada dinlerken empati yapabilme yeteneğimizin de olması lazım. Yani bir çocuk veya bir anne baba herhangi bir şey anlattığı zaman orada birazcık kendimizi onun yerine koymak, ona geri bildirim vermek, onun yaşadığı duyguları hissedebilmek, yaşayabilmek aile içi üyelerinin birbirine olan saygısını ve nezaketini gösteren temel başlıklardan bir tanesidir. Bir diğer başlığımız özür dilemek ve bunun tam karşılığında affedebilmek. Hatalar olabilir. Birbirimize karşı olan davranışlarımız, konuşmalarımız, yaklaşım tarzlarımız, olayları değerlendirme şeklimiz. Bu gibi durumlarda Kişilerin birbirlerine karşı özür dilemesi büyük bir erdemdir. Bunun yanında yine karşı tarafın diğer bir aile üyesinin onu affedebilme yeteneğine sahip olabilmesi önemli. Yani herhangi bir hata yapıldığında hiç lafı uzatmadan, hiç lafı kıvırmadan, başka bir yola girmeden kişinin özür dileyebilmesi bizim için önemli bir ayrıntı. Diğer başlığımız iletişim esnasında saygılı bir dil kullanabilmek önemli. Bakın ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğiniz önemli. Ne kadar sık aynı duruşu sergilerseniz, bu sert bir duruş olsun, artık sürekli o şekilde konuşmaya başlar, o şekilde düşünmeye devam edersiniz. Duruşunuzu değiştirdiğiniz zaman duygu ve düşünceleriniz değişir. Bu böyledir. 3D yaklaşımı deriz biz buna. Duyguyu değiştirirsen düşünce ve davranış değişir. Davranışı değiştirirsen düşünce ve duygu değişebilir. Hasta halinizi düşünün. Hastayken davranışlarımız birazcık düşer. Omuzlarımız biraz daha aşağı doğru iner. Ve burada pozitif bir duygu ve düşüncenin olması maalesef biraz daha azdır. O zaman aile içi iletişimde bizim dikkat etmemiz gereken bir diğer başlıkta kişilerin birbirine karşı olumlu sözcüklerle, olumlu kelimelerle iletişim kurması. Biz mesela ikna eğitimimizde şunu söyleriz. M ve ma eklerinden, olumsuzluk eklerinden mümkün olduğu kadar uzak durun. Bugün seni arayamadım cümlesi yerine ilk fırsatta seni arayacağım. Müsait olur olmaz sana döneceğim. Bakın bu tarz cümleler beyinde olumsuzluk ekinden, olumsuzluk duygusundan ne kadar uzak kalabilirseniz karşı tarafta oluşturacağınız intibanın pozitifliği, olumluluğu da biraz daha artacaktır. Aile içi iletişimde o zaman aile içi nezakette biraz daha olumsuz eklerden, olumsuz düşünce ve duygulardan, iletişim tarzlarından uzak durmakta fayda var. Hani meşhur bir söz vardır ya, sözünü yükseltmeli insan, sesini değil. Tartışmaktan ve bağırarak konuşmaktan yine nezaket kurallarına binaen uzak durmak lazım. Özellikle ev içindeki tartışmalar, kavgalar zaten diğer komşular tarafından da duyulabiliyor. Sırf bunun hatırına bile aslında iletişimimizi, sesimizin tonunu, üslubumuzu, tavrımızı biraz daha sağlıklı bir hale, sağlıklı bir çerçeveye oturtmamız lazım. Ne ve niçin sorusunu nefis sorar, nasıl sorusunu gönül sorar. Her zaman nasıl sorusuna odaklanarak bir iletişim tarzı geliştirmeye gayret edin. İnsanlara bağırarak konuştuğunuz zaman karşı tarafın ayna nöronu çalışacağı için onun da size bağırma isteği, bağırma hissiyatı doğacak. O yüzden Konuşmanız esnasında vurgu tonlamalarınız, ses seçiminiz. Biz mesela melodik seste R sesi, ikna sesidir, göğüs sesi. Çok rahat bir sestir. Elbette bazen coşkulu bir sese doğru gittiğimiz zaman fa'ya kadar belki çıkılabilir. Ama özellikle ev halkının içerisinde, ev hanesinde, çocukların da olduğu bir yerde sözümüzü yükseltmeliyiz ama sesimizi pek fazla yükseltmememiz gerekiyor. Bir diğer başlığımız da şu, kıyafetlerimiz. Yani çocuklarımız var diye evde boxer'la dolaşmamak lazım. Çocuklarımız var diye evde aşırı dar, aşırı vücut hatlarımızı belli eden kıyafetlerle dolaşmamamız lazım. Bakın herkesin bir mahrem alanı var. Herkesin bir mahrem görüntüsü var. Yani kan bağımız var, birinci derecede akrabalık var düşüncesiyle asla ev içinde bu tarz kıyafetlerle dolaşılmamalı. Ben ortaokullara, lise grubuna, nezaket eğitimlerine gidiyorum. Bu tarz geri bildirimler alıyorum çocuklardan. Yani çocuk bana şu niyetle soruyor. Babam böyle dolaşıyor ama hani bu uygun mu değil mi? Bu nezaket kurallarına uyar mı uymaz mı? Bakın bu niyetle soran çocuklar var. Lütfen ev içinde giydiğiniz veya giyeceğiniz kıyafet kodlarına biraz daha dikkat edin. İletişimde mahrem alanı çok önemlidir. Kişinin mahrem alanını ihlal ettiğiniz zaman stres seviyesi yükselir. Aile içinde de herkesin bir mahrem alanı vardır. Kişilerin, çocukların çocuk odası, anne ve babanın yatak odası, bazen annenin mutfağı, bazen babanın oturma odası. Bu tarz yerlerde kişiler kendisini rahat hisseder. Bir başka müdahale olduğu zaman da stres seviyesi yükselir. İzinsiz bir şekilde bu mahrem alanlarına girmemek. Girildiyse bile uygun, o kişinin rahatsız olmayacağı davranışları sergileyebilmek. En basitinden çocuğunuzun odasına girerken kapısını çalabilmek. Bakın burada çocuğunuza saygı göstermenizden ziyade önce kendinize olan saygıyla alakalı bir durum var. Saygı önce kişinin kendisine olan saygısıyla başlar, sonra karşıya doğru yansır. Mahrem alan, özel eşya ve buna bağlı çeşitli sınırları ihlal etmemek lazım. Buralarda biraz daha hem davranışlarımıza hem konuşmalarımıza dikkat etmekte fayda var. Yine burada ortak alan vurgulayabiliriz. Ortak alan hem temiz olmalı, hem düzenli olmalı, hem de hijyen noktasında biraz daha dikkat edilmeli. Örnek veriyorum, akşam yemeği yendikten sonra anneye yardım etmek. Veya babanın evde bir işi var, o işe çocukların veya eşinin yardım etmesi. Veya bir babanın, ben yapıyorum açıkçası, ev temizliğinde evini süpürmesi.
Tuvaleti temizlemesi, camları silmesi, toz alması. Bakın Peygamber Efendimizin sünnetidir bu. Ayakkabısını kendisi yamıyor, dikiyor. Kıyafeti kendisi dikiyor veya ev temizliğini yeri geliyor kendisi yapıyor. Hani normal bir insan gibi davranıyor. Bir peygamber gibi değil. Hatta bir gün Hazreti Ayşe'den rivayet edilir ki bir yemek esnasında arkasına bir yastık koyuyor ki rahat otursun, rahat etsin diye hemen itiraz ediyor. O yastığı geri al. Ben normal bir insanım, normal bir insan gibi yiyeceğim. Bakın yardımlaşmak ve ortak alanda o temizliğe dikkat edebilmek, onu uygulayabilmek aile içi nezaket kurallarında yine önemli ayrıntılardan bir tanesidir. İletişimde tebessüm harika bir ikna aracıdır. Aile içi iletişiminizde nezaketinizi göstermek isterseniz tebessümü elden bırakmayın. Nazik bir insan tebessüm etmesini bilen bir insandır. Tebessüm öyle bir şeydir ki vereni küçültmez, alanı yormaz. Ve açamayacağı bir kapı yoktur. Tebessüm ettiğiniz zaman karşı tarafın yine zihninde, ayna nöronlarında güven duygusunu karşı tarafa yansıtırsınız, hissettirirsiniz. Mümkün olduğu kadar iletişim esnasında tebessümü elden bırakmayın. Aile üyelerinin birbirine olan nezaketi tebessümle ortaya çıkan bir araçtır. Bunun hemen devamında da aile üyelerinin olumlu davranışlar karşısında birbirini takdir etmesi, birbirine teşekkür etmesi yine harika araçlardan bir tanesi. Çünkü ne demiştik? İletişimde geri bildirim çok önemli. Çocuğunuz bir şey yaptı. Çocuğun o davranışını övebilmek, o davranışını takdir edebilmek, ona istinaden teşekkür edebilmek aile içi nezaket kurallarında dikkat edilmesi gereken bir husus. Burada mesela ben hep şu örneği veriyorum. Bir baba evine anahtarla girmemeli. Zile basmalı. Zile bastığı zaman bütün ev halkı kapının önüne gelmeli, babayı kapıda karşılamalı. Bakın oradaki o ilk izlenimin, oradaki ilk etkileşimin, muhabbetin, saygının, nezaketin, samimiliği, pozitifliği ne kadar yüksek olursa o akşam çok daha aile üyeleri arasında nezaketin yerleştiğini görebilirsiniz. Neden? Çünkü baba yorgunlukla geliyor, evde onu tebessümle karşılayan ve muhabbetle karşılayan aile üyeleri var. Orada bir samimiyet gerçekleşiyor. Hani hal ilmi derler ya, şimdikiler ona enerji diyor. O ilim, o hal karşıdan karşıya yansır hocam. O hali ne kadar yüksek, ne kadar pozitif bir hale getirebilirsek o akşamın o aile üyeleri arasında daha sağlıklı bir hale geldiğini görebiliriz. Kişisel mahremiyete dikkat edilmeli. Ne demek bu? Günlük tutan birisi varsa o günlük okunmamalı.
Mesajlar karıştırılmamalı. Özel konular bazen konuşulmamalı veya bilinen bir özel konu çocuğun rızası yoksa anne tarafından, örnek veriyorum, babaya aktarılmamalı. Çünkü bunların her biri gelecekte yaşayacağınız iletişimin kalitesini belirliyor. Gelecekte yaşayacağınız iletişimin düzeyini ve birbirinize olan bağlılığın farkındalığını oluşturuyor. Mahrem konularda ister çocuk ister ebeveyn olsun, rıza yoksa başkalarıyla paylaşılmamalı. Mahrem alanlara bu mesaj olur, günlük olur, başka şeyler olur. Kesinlikle yine rıza almadan girilmemeli. Bu alanların sınırları net bir şekilde aile üyeleri tarafından belirlenmeli. Bir diğer maddemiz aile üyelerinin birbiriyle kaliteli vakit geçirebilmeleri. Şimdi sofra adabı eğitiminde ortaokul bir öğrenciden şöyle bir soru almıştım. Demiştim ki ben sofra adabında herkes masanın başında oturur ve sohbet edilir, muhabbet edilir. O çocuk bana şöyle bir şey sormuştu. Hocam bizim evde televizyon hiç kapanmaz. Babam telefonla uğraşır, annem iPad'le uğraşır. Biz sofrada nasıl iletişim kuracağız? Veya bir başka çocuk şöyle bir soru sormuştu. Ben annemle ne zaman iletişim kurmak istesem annem sürekli telefonla uğraştığı için benimle hiç göz teması kurmuyor. Onunla nasıl göz teması kurabilirim? Hani hep şikayet ediyoruz ya Z kuşağı, Z kuşağı diye. Bizden gördüklerini uyguluyorlar. Görgü kuralı budur zaten. Görmekten gelir. Aile üyeleriyle kaliteli vakit geçirebilmek çok önemli. Anı yaşayabilmek çok önemli. Anda kalamazsınız ama anı yaşayabilirsiniz. Anın kalitesini artırabilmek tamamen sizin elinizde. Bırakın biraz o teknolojik aletleri. Biraz göz teması kurun. Biraz dokunun. Biraz göz hizasını çocuklarla özellikle eşitlemeye gayret edin. Vakit geçirin. Ne kadar kaliteli vakit geçirebilirseniz, ben hep şunu söylüyorum. Anı biriktirmeye gayret edin. Ne kadar çok anınız olursa bu dünyadan göçerken geriye bırakacağınız o kişiler sizin anılarınızla, sizinle yaşadıkları hatıralarla bu hayatlarını devam ettirecekler. Mümkün olduğu kadar kaliteli zaman geçirmeye aile üyeleriyle dikkat etmeye gayret edin. Ve son olarak özel günlerde ufak da olsa hediyeler verin. Eğer hediye imkanınız yoksa bunu bir sözlü olarak kutlamak bile o kişiye bir motivasyon, bir enerji, bir mutluluk sağlar. Şefkatli davranmaktan kaçınmamaya gayret edin. Çünkü ne kadar sevgi, ne kadar muhabbet varsa dünyanın yaratılış sebebi dahi muhabbettir derler. Neden? Muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Muhabbet kelimesinin köküne baktığımız zaman sevmek ve sevilmekten ortaya çıkan bir kavram var. O yüzden sevgi ve şefkati elden bırakmamaya gayret edeceğiz. Özel günlerde, bu gibi durumlarda maddi imkanımızın el verdiği ölçüde, yoksa bile sözel olarak Görsel olarak veya dokunarak, temas ederek, kucaklayarak bu günleri unutmayacağız. Bu günleri aile üyelerimize mutlaka hatırlatacağız. Aile içi nezaket kurallarıyla alakalı anlatacağım, vereceğim bilgiler bu kadar. Bu alanla ilgili kurumsal eğitimler talep ederseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Benim unuttuğum ama sizin eklemek istediğiniz bir husus varsa lütfen yorumlar kısmına belirtin. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayınız. Bir başka programda tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoş kalın.